Arkadaşlar herkese merhabalar. Derse Gel YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte acil yayınları polinomlar fasikülünü çözmeye devam ediyoruz. Çok güzel sorularla karşınıza geliyoruz. Test üç karşınızda sevgili arkadaşlar. Oynatma listesine çok dikkat ediyorsun. En baştan alıyoruz. Fasikül de senin elinin altındaysa hep birlikte çözmeye devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Polinomlar önemli konulardan birisi bildiğiniz üzere. Bu yüzden test üzerinden bütün detayları vererek soruları çözmeye devam edeceğiz. Gerçekten güzel sorular da bizleri bekliyor. Bizlere destek olmak için kanala ilk kez geldiysen, abone değilsen abone olup bizlere destek olabilirsin. Şimdi ilk diyelim ve birinci soruyla başlayalım sevgili arkadaşlar. Bugün biraz kalan konuşacağız, tamam mı? Önemli kısımlardan birisidir. Bu yüzden dikkatli olmakta fayda var. En baştan alarak e, sorular ortanın bir tık üstü diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Bütün detayları yapmaya devam ediyoruz. Birinci soruyla karşınızdayım. Bir tane polinom verilmiş gördüğünüz üzere. X kare artı dört x eksi altı polinomu. Buna göre bana px polinomunun üç x eksi altı ile bölümünden kalan kaçtır diye soruluyor arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey. Bize verilen bölümünden kısmını her daim gidip ne yapıyoruz? Sıfıra eşitliyoruz ve biz buradan ne buluyoruz? X'i çekeceğiz. üç x eşittir altı. Her tarafı üçe böldüğümde x eşittir ne gelir arkadaşım? iki olarak gelir. Soru bana hangi polinomda soruyorsa oraya yerleştiriyoruz. Yani soru bize P ikiyi soruyor arkadaşlar. P iki nedir? Peki x yerine iki verirsem yukarıda Px polinomunu görüyorsun zaten. P iki eşittir ne gelir buradan? ikinin karesi artı dört çarpı iki eksi altı olarak buldum. Şurayı yazıyorum. Burası dört, burası sekiz ve altı çıkıyor. on ikiden altı çıkarsa sorumun cevabı C seçeneği olarak bulunmuş oluyor. Güzel. Giriş yaptık. İkinci sorumuzda devam ediyoruz. Px artı bir eşittir x kare eksi üç x artı bir polinomu veriliyor. Buna göre px eksi bir polinomunun x eksi üç ile bölümünden kalan kaçtır diye soruluyor. Her zaman ne dedik? Bölümünden kısmını sıfıra eşitlersek x'i buluruz. X eşittir üç. Biraz önceki sorudan farklı olan tek şey orada px polinomu vardı arkadaşlar. Burada px eksi bir. Senin dikkat etmen gereken tek şey sen x'i buldun. Polinomda da x yerine yazıyorsun. Yani üç eksi biri soruyor bize diyeceğiz. Soru bize P ikiyi soruyor arkadaşlar. Yukarıdaki versiyondan, yani yukarıda Px artı bir eşittir x kare eksi üç x artı bir olarak verildiği için oradan iki elde etmemiz gerekiyor. O zaman x yerine bir yazarsak P iki elde ediyoruz. Bakın P iki eşittir x yerine bir yazdım. birin karesi bir eksi üç artı bir olarak konuşabilirim. P iki de buradan ne geliyor arkadaşlar? Bakın e, iki burası çıktı. Eksi bir derim. İkinci sorumuzun cevabı da C seçeneği olmuş oldu. Harika. Geldim üçüncü soruma. Ee, Px eşittir iki eksi m x kare artı dört x, dört x eksi iki polinomunun çarpanlarından birisi x artı ikidir. Buna göre m kaçtır? Çarpanlardan birisi ne demektir? Kalan yoktur. Kalan sıfırdır demektir. O yüzden arkadaşlar aslında soruyu şöyle döndürebilirim. Px polinomunun x artı iki ile bölümünden kalan sıfırdır diye çevirebiliriz. Aynı şey. Tekrar bölümünden kısmına gittim. sıfıra eşitledim. Eğer ben x yerine eksi iki yazarsam kalanım yok. sıfır.
P eksi iki eşittir sıfır olduğunu öğrendim. Peki yukarıdaki denklemde bunu çalışacağım. X yerine eksi iki veriyorum arkadaşlar. Burası P eksi iki oldu. Burası ne oldu? Bakın. Eksi ikinin karesinden dört. O zaman burası iki eksi m çarpı dört. Şöyle tek tek yazalım. Eksi sekiz. dört ile çarptım. Eksi iki. Şurayı düzenliyorum. P eksi iki sıfırdı. sıfır eşittir. Burası sekiz eksi dört m. Dağıttım arkadaşlar dördü her birine. Buradan da eksi on geliyor. Şimdi burası ne oldu arkadaşlar? dört m'yi sola attım. dört m eşittir. Eksi iki. M eşittir ne geldi arkadaşlar? Eksi iki bölü dörtten sorumuzun cevabı eksi bir bölü iki. Üçüncü sorumuzun cevabı da E seçeneği olmuş oluyor. Harika gidiyoruz. Hadi bakalım. Şimdi biraz yukarı gittim. Dördüncü soruyla karşınızdayım. Arkadaşlar burada da ne verilmiş? Hatta burayı biraz büyütebilirim. Siz daha rahat görün. Şöyle yapabiliriz. Ee, bu şekilde çalışabiliriz şimdi. Bakın burada ne verilmiş? P X, e, P X ve Q X polinomların x eksi bir ile bölümünden kalanlar sırasıyla eksi üç ve üçtür denildi. Buradan da üç P, P X artı M çarpı Q X polinomunun x eksi bir ile tam bölünmektedir diye bilgisi veriliyor. M kaçtır denilmiş arkadaşlar burada da. Şimdi şöyle yapalım. Biz bunu hatta şöyle sola siz tam görün istiyoruz aslında. Şöyle yapabiliriz. Biraz da bu tarafa alırsak süper olacak. Şöyle. Heh. Şurası. Şimdi ne konuşalım? X eksi bir ile bölümünden kalanlar denildiği için sırasıyla diyor. Öncelikle x yerine bir yazdığımı gördün değil mi? Burası bir arkadaşlar. P bir. O zaman sırasıyla dediği için P bir eşittir eksi üç. P, Q, X, e, Q bir, Q'da yerine yazıyorum biri. üç. Şimdi burada da tam bölünmektedir diyor. Burayı hemen sıfır eşitledim bakın. X yerine bir yaz diyor. Peki bir yazdım ben buraya ne gelir? üç P bir artı M çarpı Q bir sıfır. Değil mi arkadaşlar? Kalan sıfır olduğunu söylüyor. P bir eksi üçtü. Yerine yazdım. üç çarpı eksi üç. Artı M çarpı Q bir üçtü. üç M eşittir sıfır. Arkadaşlar buradan ne gelir? Bakın üç M eksi dokuz karşıya dokuz olarak giderse M eşittir üç olarak sorumu tamamlarım. B seçeneği cevaptır deriz. Harika. Geldim beşinci soruma. Şimdi beşinci sorumuzda arkadaşlar şöyle yapalım. Ne verilmiş? P X ve Q X polinomları x artı bir ile bölündüğünde sırasıyla eksi dört ve altı kalanını veriyor. X artı biri hemen sıfır eşitliyorum. X yerine eksi bir yazacağım. Burası eksi bir. O zaman P eksi bir eksi dörtmüş.
ve sırasıyla dediği için q eksi bir de altıdır diyorum. Bunlara bir not ettim. Şimdi bana ne vermiş? Eksi x bölü üç çarpı qx artı beş çarpı px polinomu x artı bir ile bölümünden kalan kaçtır? X artı bir eşittir sıfırdan buradan da x eşittir eksi birimiz geldi. Bunu not ettim. X yerine eksi bir yazıyorum. Eksi bir çarpı eksi burası bir geldi. bir bölü üç çarpı q eksi bir. Bakın q eksi bir artı yerine yazıyorum sadece beş çarpı p eksi bir nedir diye bize soruluyor. Şimdi verilen değerler bizim için çok önemli. Q eksi birin altı olduğunu gördün. bir bölü üç çarpı altı artı beş çarpı eksi dört. Arkadaşlar buradan altı bölü üçten iki, buradan da eksi yirmi geldi. Sorumun cevabı eksi on sekiz, yani A seçeneği olarak bulunmuş oldu. Süperiz. Hadi bakalım. Geldik bile altıncı sorumuza. Altıncı sorumuz P x bir polinom olmak üzere güzel bir soru. P bir artı P yedi eşittir yedi. P yedi artı P beş eşittir on beş. P bir artı P beş eşittir sekiz eşitlikleri veriliyor. Buna göre P x polinomu aşağıdakilerin hangisine kesinlikle bölünür dedi. Arkadaşlar burada şöyle bir detay var. Şuranın on beş olduğunu gördün değil mi? Fakat şurada dikkatimi çeken bir şey var. Bunların toplamı da yedi ve sekizin toplamı da ne yapıyor? on beş yapıyor. Aslında bu iki versiyonu, pembe olan versiyonları topladığım zaman karşıdaki versiyonu elde edebiliyorum. Mesela ne yazabilirim? P bir artı P yedi. Şu ikisini toplayalım arkadaşlar. P bir artı P yedi artı P bir, o zaman buraya iki yazayım. iki P bir artı P beş eşittir arkadaşlar on beş. Şimdi bir şey daha görüyorsun. Dikkat et şimdi. Ee, P x polinomu aşağıdakilerin hangisine dikkat et kesinlikle tam bölünür diye belirtiyor. O zaman sıfır kalan bir versiyon elde etmem gerektiği için sen şu an şu ortadaki versiyonda on beşi görüyorsun zaten. Senin şu kısmın on beş. O zaman burası iki P bir, bakın iki P bir artı on beş eşittir on beş dersek iki P bir eşittir. Şöyle devam edeyim. iki P bir eşittir sıfır. Bu ne anlama gelir? P bir eşittir sıfır anlamına gelir. P bir ne demektir sıfır? Bir ifade bir, yani x'inin bir olduğu noktada kalanı sıfırdır. Yani tam bölünür anlamına gelir. Biz bunu hangisine bölümüyle şöyle der değil mi? X eksi, x eksi bir ile bölümünden kalan sıfırdır diyeceği için sorumun cevabı C seçeneği olarak gelir. Çok değişik tarzda bir soru, önemli tarzda bir soru. Anlaşılmayan bir şey varsa bana sorabilirsiniz. Açıklamalar kısmında Instagram hesabım olsun, burası olsun, yorumlara beklerim arkadaşlar. Kafanızda herhangi bir soru işareti kalmasın. Yedinci soruyla devam edelim. P x polinomunun yedi x kare artı dört x eksi üç ile bölümünden kalan üç x eksi birdir. Şurada bir duralım. Arkadaşlar birincisi, şimdiye kadar gördüğümüz ifadelerde kalanlar hep bir sayıydı. Onun farkındayız değil mi? Fakat burada kalanımız bir birinci dereceden denklem. Hocam niye bilinmeyen var diye sorabilirsin. Birincisi, bölme kurallarına, bölünebilme kurallarına gittiğimde şunu görürüm.
Böl, kalan bölenden her daim küçüktür. Burada da o versiyon var aslında. Bölenin kareli bir ifade, yani ikinci dereceden bir ifade olduğu için kalanın da birinci dereceden, maksimum birinci dereceden bir ifade olacaktır. Mesela ben bunu nasıl yazarım? Px polinomu, şimdi şöyle düşün. Bölünen, burası ne olur arkadaşlar? Şurası yedi x kare artı dört x eksi üçe bölmüşüm. Bir bölümüm var. Onu da bx olarak yazabilirim. Bir de kalanım var. Bak şimdi üç x eksi bir. Çok hoş bir soru. yedi acaba diyelim şöyle yedi x kareyi ayırabiliyor muyuz? yedi x kare artı dört x eksi üç. Mesela ben burayı yedi x'e x olarak ayırırsam üçü öyle bir ayıralım ki ortayı versin. Bak şimdi şöyle yapabilirim. Eksi üçe bir dersem şununla şunu çarpıp bununla bunu çarparsam orta kısmı yani artı dört x de elde ettim. Yazarken nasıl yazıyorum? yedi x eksi üç çarpı x artı bir olarak yazarım. Ben bunu düzenleyeyim o zaman. Px arkadaşlar eşittir. Buraya ne yazacağım? yedi x eksi üç çarpı bakın x artı bir çarpı bölen artı e, pardon burası bölüm artı üç x eksi bir olarak yazacağım. Şimdi soru bize ne soruyor? Qx polinomunun x eksi bir ile bölümünden kalan kaçtır? X eksi biri sıfıra eşitliyorum. Yazmam gereken değer x eşittir bir. Soru bana Q bir soruyor. Q bir. O zaman ne düşüneceğim? Verilenler her zaman bizim dostumuz. Şunu düşüneceğim. Qx artı ikide içeriği nasıl bir yapabilirim? O zaman ne görüyorsun? X eksi bir verirsem olur. Çok bomba bir şey oldu. Ben buradaki polinomda da dikkat edin. Eksi bir verdiğimde burayı tamamen yok ederim. sıfır gelir. Ben aslında p eksi birin de değerini biliyorum. Bak şimdi p eksi bir, buraya eksi bir verdiğinde burası zaten gümledi. Sıfıra gitti. Elimde ne kaldı? üç çarpı sadece şu kısım kaldı. Eksi bir, eksi bir. Şöyle yazarım. Eksi üç eksi birden, eksi üç eksi birden burası da eksi dört mü geldi? Sen aslında p eksi birin dört, eksi dört olduğunu öğrendin. Şimdi ben eksi bir koyarsam x yerine dikkat edin. P eksi bir bölü ne elde ettim? Q bir eşittir. Eksi birin karesinden bir, burası üç, burası artı iki, burası da eksi bir. Yani dört geldi. Şimdi p eksi birin eksi dört olduğunu biliyorsun. Q biri arıyorsun. Cevap da dört. Ne gelir aklınıza otomatikman? Burası ne olmalı? Eksi bir olmalı ki sorumun cevabı da onu soruyordu. Cevap dört gelsin. Çok hoş bir soru. Dikkatli olalım bu tarzlarda. sekize geçelim arkadaşlar. Px eşittir. X kare artı iki x artı üç polinomunu bize vermiş. Bana ne soruyor? <clears throat> P eksi x eksi p x eksi bir polinomunun x artı bir ile bölümünden kalan kaçtır? Şimdi bunu gördüm. Bölen kısım sıfır eşitlendi. X'e hangi değeri vermen gerekiyor? Eksi bir. Hemen not ettim. Eksi bir kullanacağım. Bu ifadede eksi bir yazalım direkt. Yani ne geleceğini görelim birlikte. P çarpı eksi eksi birden burası bir. Eksi burası P eksi iki bakın.
Ben bunu arıyorum arkadaşlar. Bu nedir diye soruyor bize. Şöyle büyük parantezlerimizde görün. En içten başlayayım değil mi? P eksi iki bir oluşturalım. Polinomu gördün. P eksi iki nedir arkadaşlar? Eksi iki koyuyorum x gördüğüm yere. Eksi ikinin karesi artı iki çarpı eksi iki artı üç. O zaman burası dört. Burası eksi dört. Burası da artı üç. Cevap üç. Bunu buldum. Şu kısım üçmüş. Bakın. O zaman P bir eksi üçten tekrar bana P eksi ikiyi soruyor. Arkadaşlar biraz önce bulduk. Tekrar yapmamıza gerek yok. Cevap nedir? üçtür. Sorumuzun cevabı C seçeneği olarak bulunmuş oldu. Güzel bir soru. Geçtim dokuza. Px artı iki eşittir x kare eksi x eksi dört polinom verildi. Px eksi bir polinomunun x eksi m ile bölümünden kalan eksi ikidir. Şimdi düşünüyorum. Böyle hemen m'nin alabileceği değerler toplamı kaçtır? Bölümünden dediği kısmı gittim. sıfır eşitledim. X yerine m yazacağım. Tamam, yazalım. Hangi polinomda? Buradaki polinomda. P, x yerine m yazarsam m eksi bir eşittir. Kalanı da varmış. Hemen kalanı da sağına yazıyorum. Eksi iki. Çok güzel. M'nin alabileceği değerler toplamı kaçtır diye bize soruldu. Şimdi e, burada ne çalışabilirim? Şunu çalışabilirim arkadaşlar. Birincisi buradan şu iç yapıdan x artı iki olan yere, tamam mı? M eksi bir elde etmem gerekiyor. O zaman x'e ne vermem gerektiğini görüyorsun. M eksi bir, iki sağ eksi olarak gitti. M eksi üç vereceğim. Yani sen x gördüğün yere m eksi üç yazarsan bu sorunun cevabı gelir diyor. O zaman şöyle bir şey. M eksi bir eşittir. Ne diyeceğim arkadaşlar? X gördüğüm yere m eksi üç yazıyorum. M eksi üçün karesi eksi m eksi üç eksi dört. Burası bir. Şimdi ben bunu düzenlersem burası eksi iki eşittir. Kare arkadaşlar dağıtalım. Birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Burada eksiyi dağıttım. Eksi m artı üç eksi dört. Çok güzel. Şimdi bakalım düzenleme ne getirir bana? M kare. Şurası eksi arkadaşlar yedi m. Burası da bakın dokuz, üç daha on iki, dört çıktı sekiz. Burası da eşittir eksi iki. Düzenledim. M kare eksi yedi m artı on eşittir sıfır. Onu öyle bir ayıracağız ki. Burası m. M'nin alacağı değerler toplamı. Aslında tek tek göstermek istiyorum. Kısa bir yolu da var. M'nin alacağı değerler ne gelir? Şöyle gösterelim. Çarpanlarını ayırarak gösterelim ilk başta. Şurası eksi beşe eksi iki diye ayrıldı değil mi arkadaşlar? M'ye M. Bu şekilde yazabilirim. O zaman benim m eksi beş çarpı m eksi iki değerim eşittir sıfırsa m bir beş gelir. M değerim bir beş, bir de iki gelir. İkisinin toplamından değerler toplamı diyor. beş artı ikiden yedidir derim.
Burası E seçeneği. dokuzuncu sorumuz cevabı E seçeneği olarak bulundu. Diğer bir yöntemle şunu yapabilirsin. Sen eğer ikinci derece denklem biliyorsan e, kökler toplamının eksi b bölü, eksi b bölü a olduğunu biliyorsun. B değerin bakın eksi yedi eksi ile çarptım yedi bölü a değerinde m karenin önündeki katsayı bir. Buradan da yedi olarak bulabilirsin hızlıca. Pratik yollardan birisi. Güzel. Hadi bakalım onuncu soru. Az soru kaldı zaten arkadaşlar. onuncu soruyla karşınıza geldim. Ne diyor arkadaşlar? Px ve Qx birer polinomdur diye söylenmiş. P iki x eksi bir eşittir iki x eksi bir çarpı Qx eksi iki artı iki x artı bir eşitliği vermiş. Sonra da Px artı iki polinomunun x eksi üç ile bölümünden kalan altıdır demiş. Buna göre Qx artı bir polinomunun x ile bölümünden kalan kaçtır? Şimdi bize ne soruyor? Onu bir bulalım. X ile bölümünden de diğeri sıfır eşitliyordum. X yerine sıfır yazdım. Burayı sıfır yazarsam Q bir nedir diye bize soruluyor. Q bir elde etmemiz gerekiyor. Başka şu bilgiyi kullanalım. X eksi üç ile bölümünden kalan dedi sıfır eşitledim. X yerine üç yazmam gerekiyor. Yazdım. üç koyarsam P beş elde ederim. Arkadaşlar P beş de buradan ne geliyor? altı. Bunu da yazdım. Şimdi verilenler her zaman sistemde çalışıyor. Şunu konuşalım. P beş. Bakın şurayı bir beş elde etmem gerekiyor. O zaman x yerine üç verirsem üç kere iki altı bir çıktı. P beşi elde edersin. X yerine üç ver. Bir de dikkatimi çekiyor. Buradan da Q bir geliyor. Aslında bana sorulan şey de buradan geliyor. Oldukça basit bak. Burası P beş oldu. X yerine üç yazıyorum. Burası da beş zaten. Şurası Q bir oldu. Şurası da üç kere iki altı bir daha yedi. Şurası da yedi oldu. Sen P beşin altı olduğunu biliyorsun. altı eşittir arkadaşlar beş çarpı Q bir artı yedi. Şimdi beş Q bir yediyi sola attım eksi bir. Eksi bir eşittir beş tane Q bir. Q birin buradan ne geliyor arkadaşlar bakın bana sorulan ifade eksi bir bölü beş diyerek sorumu A seçeneği olarak cevap olarak işaretledim. Çok güzel. Devam edelim. Son iki sorumuz. on bir. Bir Px polinomunun x küp eksi x ile bölümünden kalan ortada. Hemen ben daha soruyu okumadan şunu yazmak istiyorum. Px eşittir bölen x küp eksi x çarpı bir tane bölüm gelecek bilmiyorum bx. Kalan da nedir? üç x artı iki. Ben burada ne yapıyorum aslında? Şunu yapıyorum bakın. Sen Px polinomu verilmiş. Tamam mı? Neye bölmüş? X küp eksi x'e. Bilmiyorum bölüm ne? Ben buraya bölüme bx yazıyorum. Kalan da burada. üç x artı iki. Bölme ne der? Bölünen eşittir. Bö- e, bölüm çarpı bölen artı kalandır. Bunu yazıyorum aslında. Şimdi soru bize ne soruyor onu bir belirleyelim. Px polinomunun x eksi bir ile bölümünden kalan denildi. Kalanı gittik eşitledik sıfıra x yerine bir yazmam gerektiğini gördüm. Soru bana P biri soruyor hocam dedik. Peki.
Şimdi P bir buyurun arkadaşlar. <clears throat> bir yazalım. birin kübü eksi bir çarpı B bir. Burası da ne oldu? üç artı ikiden beş. Bakın burası sıfır. sıfır ile herhangi bir şeyi çarparsan ne gelir? sıfır kalır. Ve otomatikman kısa sürdü bakın. P biri beş olarak, yani sorumun cevabı E seçeneği olarak bulunmuş oldu. Oldukça net. Öğrendikten sonra gerisi kademe kademe gelecek. Soruda verilen her şeyi kullanmaya çalış sadece. Geldim son soruma. Px polinomunun x kare artı x eksi altı ile bölümünden kalan dört x artı bir'dir. Buna göre px artı bir polinomunun x eksi bir ile bölümünden kalan kaçtır diye bize soruluyor. Şimdi hemen böleni gittim sıfır eşitledim. X yerine bir yazmam gerektiğini buldum. X yerine bir yazarsam soru bana P iki nedir diye soruyor dedim. Tamamdır. Bunu bir belirledim. Px polinomunun bu ile bölümünden kalan budur. Şimdi şöyle yapalım. Px polinomunun x kare, şöyle parantez, x kare artı x eksi altı ile bölümünden bir bölen gelir. Şey bölüm gelir. Bir de kalanım var. Bak yazdım burayı, bunu buraya. Hocam şu çarpanlarına ayrılıyor değil mi? Evet. Nasıl ayrılıyor? X'e x artı üç'e eksi iki. Toplamı da ortayı verdi. Ben burayı px eşittir. Bak şimdi x artı üç çarpı x eksi iki olarak yazıp buraya da bx yazıp kalanı da dört x artı bir yazarak burayı bir düzenleyeyim. Şimdi P ikiyi soruyordu. Dikkat et. P iki x yerine iki yazarsan arkadaşlar şurayı sıfır yaptığını gördün mü? X yerine iki yazarsan burası sıfır. Peki hepsi çarpım durumunda burası tamamen gümledi. Gitti. Elimde ne kaldı? dört x artı bir. dört çarpı x yerine iki yaz demişti. Artı bir. dört kere iki sekiz. sekize bir ekledim. Sorumun cevabı. Bakın C seçeneği olarak bulundu. Test üçte tamamlanmış oldu arkadaşlar. Aklınıza takılan anlamadığınız bir detay varsa benimle paylaşmayı unutmayın kesinlikle. Sizler için ee, anlamanız konusunda olsun her türlü yardımda bulunurum. Ee, umarım anlaşılmıştır. Sorularınız varsa dediğim gibi Instagram'dan ve buradaki yorumlar kısmından konuşabiliriz. Üstünde tartışabiliriz. Ee, bu şekilde daha da verimli olacaktır umarım. Sizler için de keyifli e, bir video olmuştur umarım. Be, e, videoyu beğendiysen beğenmeyi unutma. Kanala abone değilsen de artık abone ol ve bildirimleri aç. Video yüklendiği anda haberdar ol. Kendinize çok dikkat edin arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.